Îrada dest gelê Kurd dest daye ser da xwe perçe dike. Îro mafê me yê herî mezin e ku em deng dexin, ku em kolana da bibine bersiv vî komkujiya qirêj re.
Yê rûmet. Em ser navê rêxistina xwe, ser navê partiya xwe, sazî qurumê xwe em dibêjin hûn hemû xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Değerli halkımız, biliyorsunuz ki 2014-2019 yıllarında bir seçim gerçekleştirdik. Bu seçimde halkımız iradesini ortaya koyarak, belediyelerinin çoğunu alarak büyük bir oy oranıyla iradesine sahip çıktı, belediyelerini aldı.
Onurumuzdur. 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 Onurumuzdur.
Değerli basın mensupları, bugün çok değerli bir misafirimiz Van kentimize geldi. Değerli vekilimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu'na da hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Değerli halkımız, biliyorsunuz seçimler, sandık demokrasinin en önemli olgularından biridir. Fakat 3 dönemdir Van halkının, başta burada yaşayan Kürt halkının ve diğer halkların iradesi, seçme ve seçilme hakkı elinden alınıyor. Elini bükemediniz. Sizler sabaha karşı polis zoruyla bu halkın iradesine çöktüğünüzü, kazandığınızı zannedebilirsiniz. Çöküyorsun. Gırtlağına kadar yolsuzluğa bulaştın. Git o afet koordinasyon merkezini gez. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir merkez kurduk. Utanacak mısın? Ama utanmayacaksınız. Çünkü sizde utanma duygusu kalmamış.
Saygıyla selamlıyorum. Merhaba ji we re diyorum.
Hoş gelmişsin.
Allah razı olsun. Arkadaşlar razı be. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan herkese bir soru sormak istiyorum.
Madem seçim yapıyoruz değil mi? Başkanlar seçiyoruz, vekiller seçiyoruz. Peki ondan sonra onları bir ayak oyunuyla görevden alıyoruz. O zaman biz kendilerine soralım. Niye bu seçimleri yapıyorsunuz kardeşim? Niye millete masraf yaptırıyorsunuz, millete yorgunluk veriyorsunuz? Niye bu seçimleri yaptırıyorsunuz? Madem seçim yapmayın değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar?
Haklısın.
Yani
Seçime mecburdur, hırsızlığa da mecburdur.
Evet, öyle.
Mecbur.
Doğru. Şimdi bunu biz tüm dünyaya soruyoruz. Bu gaspı nasıl yapıyorsunuz? O zaman seçim yaptırmayın. Şimdi biz bunu sorduğumuz zaman cevap veremiyorlar. Fakat bakın ben buradan Erciş'ten tüm dünyaya sesleniyorum. Ben bugün Ankara'dan geldim. Van halkının yanındayım. 2-3 gün buradayım ve halkımızla beraber Van'ın her yerinde onların sesi olmaya çalışacağız. Türkiye'nin tüm yetkililerine sesleneceğiz. Fakat onlar duymak istemiyor. Üç maymunu oynuyorlar. O zaman dünyaya sesleneceğiz. Siz yani burada kendi despotluğunuz, zorbalığınız ile yeterli kalacağınızı ve bunun kimse tarafından duyulmayacağını mı zannediyorsunuz? Belediyeden içeri halkın vicdanı bunu kabul ediyor. Bakın her şeyi kabul
Ev berxwedana we her kesek her kesek spasiya
Gel ama irade
Civanê me, hevalên ji dayikên me 12 roj e.
Berxwedana Wanê.